Nasıl yapmasın ki kendi beyanları o istikamette cereyan ediyordu. Taberani Beyhaki Hazreti Ukbe'den, Ukbe İbni Amir'den, o Afrika'nın fatihinden, okyanusa kadar atını sürüp de Ya Rabbi, senin izzi celaline kasem ederim ki, şu deniz önüme çıkmasaydı yüce adını denizler aşırı başka kıtalarda da bayraklaştıracaktım diyen Ukbe İbni Amir. Diyor ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ya kendi elini bana uzattı veya ben elimi ona uzattım. Elimden tuttu bana dedi ki, ya Ukbe ela uhbiruke bi efdali a'mali ehli dünya ve ehlil ahire kema kal. Sana dünya ehlinin, ahiret ehlinin en faziletli amelini haber vereyim mi? Tasilu men kata'akem ve tu'ti men harameke ve ta'fu ammen zalemeke. Seninle alakasını kesenlerden alakanı kesmezsin. Münasebetini kesenlerden münasebetini kesmezsin. İnsanca davranışlardan ayrılmazsın. Bir. İkincisi, sana vermeyen ve seni mahrum edenlere el uzatırsın. Sana destek olmayan, sana omuz vermeyenlere sen el uzatırsın. Vermeyene verirsin, yedirmeyene yedirirsin, içirmeyene içirirsin, giydirmeyene giydirirsin. Ve sana zulmedene de hakkını halal edersin. Affetmeyi şiar edinirsin. Dünyada da ahirette de bundan daha faziletli amel yoktur diyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyordu ve Amr ibn As, Halid ibn Velid karşısında davrandığı gibi de davranıyordu. Rabbim öyle düşündürsün. O türlü tasavvura bizi ulaştırsın. O istikamette amelle bizleri serfiraz eylesin. Kinin doğurduğu hastalık o da kıskançlıktır. Doğurduğu çok hastalıktan bir tanesi kıskançlıktır. Bu istikamette sırat-ı müstakim anlayışını da Rabbimin inayetine istinad ederek önümüzdeki derste takdim etmeyi düşünüyorum. Ve tekrar bir hususu dikkatinizi arz edeyim. Aziz Müslümanlar, La ilahe illallah diyen bir mümine karşı kalbimde zerre kadar bir şey hissetmeme kararı, isteği, arzusu içindeyim. Ve Rabbim beni sizi bu istikamette daim ve kaim eylesin. Söylediğim sözler mutlak ve irşad edici istikamettedir. Bu milletin saadet ve selametine matuftur.